Hepinize Mr. Kozmik kanalından merhaba. Ben başka bir deyişle Ece.
Ha? Nasıl?
Bugün sizlerle birlikte küçük de olsa bir çizgi roman koleksiyonum tarzında bir şey yapacağım. Hem uzun zamandır kanala video gelmiyordu. En azından bir aktiflik az da olsa korunsun diye. Zaten çok bir şey yok. Toplasan 50 tane falan belki şey vardır şunlarla birlikte. Şu şeylerle ama hafiften bir yapalım. Şimdi burada Zalim Altılı var. Bu benim ilk aldığım çizgi romanlardan. Bunun mesela kanalda incelemesi yoktu. Saman Guild ama çok güzel bir çizgi romandı bu. Ondan sonra hatta şunları bir kaldırayım şu an. Bunları gösteririm birazdan. Sonra burada Gwen ölümü var. Bu da çok güzeldi. Bu benim kanaldaki ilk aldığım zamandı galiba. Bunun videosu var mıydı hatırlamıyorum ama bu da çok güzel. Bu beni çok etkilemişti. Özellikle ben The Amazing Spider-Man 2'deki Gwen'in ölümü sahnesi çok iyiydi. Sonra şu Gizli Savaşlar 1'in ve Gizli Savaşlar 2'nin. Bunları Spider-Man için almıştım sadece. Uzun zamandır açmıyorum şu an. Kapağı çok güzel gözüktü gözüme. Bunlar simbiyot kostümünü ilk kez alıyordu Örümcek Adam. Şunda değil, şu birinin arkasındaydı. O yüzden almıştım bunu. Güzeldi bayağı. O Secret Wars şeyi için almıştım daha çok da. Güzeldi yani. Sonra Venom'un Doğuşu. Bu da klasik maceraları toplamak için. Bu da çok güzeldi de. Bilmiyorum yani. Şurada bir tane daha Venom kitabı vardı. Göremiyorum şu an. Birazdan denk gelir zaten. O Venom kitabı mesela bana daha güzel gelmişti. Venom Eve Dönüş mü öyle bir şeydi. Bu da ikincisi böyle. Sonra burada Düğün özel mi var şu arada? Aynen. Bu da küçüktü ama bana güzel gelmiş. Yani fasikül ama güzel bir fasiküldü. Sonra Kraven'ın Son Avı, böyle Türkiye'de bunu çok seviyorlar. Ben de ne bileyim çok övülünce alayım dedim güzeldir diye. Bana o kadar güzel gelmedi. Yani güzel ama abartılan kadar iyi gelmedi bana. Sonra burada Renkler serisi var. Spider-Man, Daredevil ve Hulk. Bu Spider-Man'i zaten ikinci kez mi? Yok, üçüncü kez stoklara geldiği gibi direkt aldım ben. Daredevil'la Hulk'ı da şeyde almıştım. Neydi? TÜYAP. Ha. TÜYAP'a gittiğimde orada almıştım. Bunlar da çok iyi. Ben en çok Spider-Man'i beğendim ama Daredevil'la Hulk da bayağı iyi. Hulk'ı da şöyle göstereyim, konuşurken onu unuttum. Bu da Hulk. Sonra burada İç Savaş var. Bu İç Savaş'ı ben videosunu yaparken göstermiştim. Şu yamuktu şurası. Zaten kondisyonu kötü gelmişti. Onu az da olsa düzelttim en azından. Hala idare eder bir şekilde. Sayfaları biraz yapışık gelmişti. Çıkacak gibi birkaç sayfası ama şu an idare ediyor yani. Bu da çok güzeldi ama bence İç Savaş'ın nerede? Ha, şurada. İkinci kitabı ilk kitabından bence daha güzeldi. Sonra burada Yepyeni Bir Gün var. Yok, Allah yanlışını çektim. Ha, Yepyeni Bir Gün var. Bu birinci sayısı. Ben bunu dolaptan aldım. Bu benim hatta dolaptan aldığım ilk ve tek çizgi romanım yani. Çünkü ben bunun ikinci sayısını almıştım yanlışlıkla. O yüzden birinci sayısını almam lazımdı. O şekilde hallettim onu.
Ondan sonra burada Wolverine ve Spider-Man var. Spider-Man'le ilgili her şeyi toplamaya çalışıyorum zaten. Bu da güzel bir hikayeydi. Wolverine'i çok seviyorum. Hatta Wolverine'in bir ara Legends oyuncağını alacaktım. Ama ondan sonra stoklardan kalktı. Alamadım. Öyle. Şimdi de çok pahalı ya. O yüzden hala alamıyorum hiçbir figürü. Sonra burada Spider-Man var. Bu da bayağı iyiydi. Peter bir şey kim yapıyordu? Mysterio yapıyordu galiba. Bir cihaz oluyordu. Ondan sonra Miles'ın evrenine geliyordu falan. Bu da bayağı iyiydi. Ondan sonra Örümcek Evreni var. Bunları da TÜYAP'tan almıştım. Bunlar zaten çok iyiydi. Bu Across the Spider-Verse çıkmadan önce bunları aldım. O yüzden hemen oturup bitirmiştim yani. Sonra burada Spider-Gwen Cilt 0 var. Bu benim ilk çizgi romanım. Çizgi roman okumaya ben bununla birlikte başladım. Zaten çizgi roman okuma alışkanlığım da Spider-Man Into the Spider-Verse'ten sonra geldi. O çok güzel bir filmdi benim için. O yüzden hemen Spider-Gwen'in çizgi romanını almıştım. Sonra burada da ikinci sayısı var. Yani cilt 1 aslında. İlk sayı cilt 0 olduğu için. Sonra Secret Wars. Ben bunu acayip ucuz aldım. Yani en ucuz aldığım çizgi roman bu olabilir büyük ihtimal. Şu an ne kadar bilmiyorum ama bence 200-300 lirası vardır şu an. Ben bunu 40 liraya ya da 50 liraya almıştım. Hem de yani çizgi roman piyasası düşükken de değil. Geçen sene 50 liraya mı ne aldım yani. Bayağı iyi aldım bunu. Sonra bu İç Savaş 2'nin bu buraları parlak, şuraları mat falan. Bunun tasarımı çok güzel. İçi de çok güzeldi. Miles falan da vardı içinde. O yüzden ben bunu çok beğenmiştim. Sonra dediğim şey bu. Venom Eve Dönüş. Ben bunu Venom'un Doğuşu'ndan daha çok sevdim yani. Bu beni daha çok sarmıştı. Hem de ilk aldığım çizgi romanlardan bu yine. O yüzden bu bayağı iyiydi. Sonra burada The New Avengers, İntikamcılar. Bunu okudum ama ben bundan pek bir şey anlamamıştım. Şu anda tekrar okumaya üşeniyorum. Ben bu yine ilk okuduğum zamanlardan, ilk çizgi roman almaya başladığım zamanlardandı bu. Sonra burada Moon Knight 1, 2, 3 var. Bunlar aşırı sıkıcı bir şeydi. Yani filmi de zaten çok böyle garip bir şeydi. Film hadi yine güzel diye. Bu şey çok güzel. Alayım dedim. Ama gerçekten sıkıcı geldi bunlar. Öyle okumak için okudum sadece. Sonra burada İç Savaş 2 Spider-Man. Bunun ön tarafı farklı, arka tarafı şöyle farklı bir hikayeydi. Ben bunu hatta ilk aldığımda şaşırmıştım. Nasıl anlamamıştım. Buraya koyayım. Sonra şurada fasiküller var. Çıkartamadım hepsini. Heh. Şöyle koyuyorum. Amazing Fantasy 15. Bunu zaten TÜYAP'tan almıştım. Koydum. Ondan sonra Punisher Marvel evrenini öldürüyor. Bu da çok iyi. Bu Punisher'ın ilk gözüktüğü sayı. Sonra burada Rick and Morty 1, 2 ve 3 var. Rick and Morty'nin de ben dizisini çok sevdiğim için aldım da çizgi romanlar beni o kadar sarmadı yani, bilmiyorum. Sonra burada Deadpool Marvel evrenini öldürüyor. Bu TÜYAP'tan almıştım. Ertan abiyle beraberdik hatta. Bu aşırı güzel bir şeydi. Buna ben bayılıyorum. Ve Ertan abi deyince aklıma hep bu geliyor. Şu Batman posteri aşırı güzel bir şey. Bu da hediye geldi bana Ertan abiden.
Sonra bunu da koydum. Marvel zombileri. Bunu da alakasız. What If bölümünden sonra canım çok zombi hikayesi okumak istedi. O yüzden almıştım. Bu da güzel. Sonra Batman Öldüren Şaka. Bu da tek neydi? Yani DC çizgi romanım. Yani kötü değil. Ama öyle okunur gider yani. 48 sayfa mı neydi hatta? Çok kısa bir şey zaten. Sonra burada Strange Academy var. Bu bayağı iyiydi hatta. Bunun eğer diğer kitabı da çıkarsa ben bekliyorum. Çok güzeldi bu. Sonra burada iki tane fasikül var. Spider-Man Black Cat'le evlenseydi, Spider-Man Mary Jane'le evlenmeseydi. Bunlar zaten ard arda hikayeler. Yani şey okunması gerekiyor. O da çok güzeldi. Sonra burada What If Ultron Çağı var. Ben bunu okuduğumu bile hatırlamıyorum ama almışım yani. <laughs> Öyle duruyor hala burada. Hatta bunun galiba videosu vardı D&R'da video çektiğim zaman. Sonra burada Loki'nin bir şeyi var. Bu şeyde olan, çizgi roman poşetinde olan tek çizgi romanım. Çünkü bunda imza var. Bunun kapak tasarlayanın imzasıydı galiba, tam hatırlamıyorum. Eresa'dan almıştım. Bunu da çok ucuz almıştım. 50 liraya mı ne almıştım yine, öyle bir şeydi sanki. Sonra çizgi romanlar dışında bir de şurada bir Spider-Man şeyi var. Şöyle bir şeyler var. Spider-Man Miles Morales oyunun el kitabı. Bunun da incelemesi kanalımda Shorts videosu olarak vardı. Bu normal bir kitap zaten. Güzeldi yani bu. Önce bu kitabı almıştım. Bunu okumuştum. Bunun hikayesi çok karma karışık bir şeydi. O yüzden bundan çok bir şey anlamamıştım ama bu çok güzeldi. Hatta bu sarınca bir de dolaptan tek aldığım o dedim ama bunu da aldım dolaptan. Şöyle netlerse eğer kamera. Bunu daha okuyamadım. Daha bunun başlarındayım. Ama bunu da okuyup işte bakacağım bir şekilde. Sonra aşağıda normal kitaplar var. Çizgi roman değil ama. Şöyle Minecraft'ın kitapları var. Bir de Saftirik'in bütün serisi var. Hatta şu Saftirik'in son serisini de TÜYAP'tan almıştım zaten. Son kitabı da. Sonra burada Esrarengiz Kasaba'yla işte Star Kötü Güçlere karşı falan filan öyle şeyler var. Yani kısaca çok fazla zaten çizgi romanım yok. Ama kanal çok fazla boşta kalınca öyle üstünkörü bir video çekeyim dedim en azından. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like falan bir şeyler işte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.